Fragmandaki diyaloglar, gelecek bölümde dengelerin tamamen altüst olacağını hissettiriyor. "Benim olanı geri alacağım" sözüyle başlayan bu hikaye artık gizli hesapların değil, açık bir savaşın habercisi gibi duruyor. Ateş'in niyeti çok net. Haydar Yıldırım'ın gerçek yüzünü herkesin gözüne sokmak ama Haydar'ın gücü hafife alınacak gibi değil, parası var, bağlantıları var ve bir anlaşmayı bozmak için binlerce yolu var. "Senin şirketine bile ihtiyacı yok" cümlesi, Ateş'in ne kadar büyük bir tehlikeyle karşı karşıya olduğunu açıkça gösteriyor. Hastane meselesi ise duygusal bir yarayı yeniden kanatıyor. Bir hatırayı yaşatma isteğiyle alınan kararlar, Haydar için büyük bir tehdide dönüşüyor. Tam bu noktada Ateş'in Haydar'ın kızıyla giderek daha fazla vakit geçirmesi herkesin içini kemiriyor. İntikam mı ağır basacak, yoksa kalbin sesi mi? İntikamdan vazgeçerse, sorusu boşuna sorulmuyor, çünkü bu saatten sonra geri dönüş neredeyse imkansız. Vazgeçerse Haydar'ın onları yok edeceği çok açık. Diğer tarafta aşk ve güvensizlik iç içe geçmiş durumda. Eski sevgili meselesi yeniden gündeme geliyor ve geçmişte yapılan hataların bugünü nasıl zehirlediği hissediliyor. "Nasıl bir aşık" sorusu, aslında kimsenin kimseye tam olarak inanmadığını gösteriyor. Nazır'ın hastane arazisini sessizce satın alması ise perde arkasında başka oyunlar döndüğünü düşündürüyor. Bu ikili Ateş'ten habersiz adım atıyorsa, kontrol artık elden çıkmış demektir. Araziyle ilgili yeni gelişmeler tansiyonu daha da yükseltiyor. Başka bir yer bulunması planların değiştiğini gösterse de, asıl fırtınanın henüz kopmadığını hissediyoruz. "Beni neden bilgilendirmediniz" çıkışı, Ateş'in yalnızlaştığını ve köşeye sıkıştığını net biçimde ortaya koyuyor. Ardından gelen takibi bırakma emri ise bu bölümde karanlık hamlelerin devreye gireceğinin açık işareti. Ve finalde söylenen o sözler. Dostluk maskesiyle sunulan tehlikeli bir ittifak.